Bravo. Aferin Apo. Bravo Murat. Aferin oğlum. Bravo beyler. Evet, iyi oldu Gürkan. Bravo oğlum. Aferin oğlum. Aferin size. Bravo beyler. İyi Apo, iyi Apo. Aferin oğluma. Bravo Murat. Evet aslanım benim. Çok iyi. Aferin oğlum. Bravo. Bravo Gürkan. Bravo beyler. Bravo beyler. Aferin oğlum. İyi ısınıyoruz. İyi Apo. Evet. İyi oldu. İyi oldu. Harika. Evet. Bravo beyler. Paslar iyi geliyor. Bravo. Aferin Apo. Bravo, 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 bravo. Aferin. İyi Gürkan. Aferin beyler. Bravo. İyi, iyi Apo. İçlerine iyi girdiniz. Bravo. Aferin Gürkan. Aferin Gürkan. Son ikiye girdin yavrum. Evet, iyi. Bravo. Bravo. İyi Apo. Evet, herkes son yapıyor. Aferin Gürkan. Aferin oğlum. Bravo. Arkada dinlen. Hareketi tamamla. Bravo. İyi oldu Apo. Aferin Murat. Evet, arkada dinlen yavrum. Bravo. Gürkan hazır. Haydi oğlum. Aferin. Bravo. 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 Evet. Aferin aslanım. Bravo.
İyi. Bravo Apo. Aferin Murat. Bravo aslanım. İyi oğlum. Bravo. Bravo size. Bravo size. Bravo beyler. Çok iyi oldu. Bravo. Aferin. İyi, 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 iyi. Bravo. Evet, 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 evet. Bravo Gürkan. Aferin oğlum. İyi aslanım benim. Bravo. Aferin Apo. Aferin Apo. Geldim karşıma. İyi blokaj. Bravo. Evet, evet, evet. Bravo çocuklar. Bravo size. Aferin aslanım. Bravo. İyi Apo, iyi Apo, iyi Apo, iyi Murat. Evet, iyi çekiyoruz. Bravo. Aferin aslanım. Çok iyi oluyor. Çok iyi. Aferin oğluma. Bravo. İyi Apo. Evet, son ikiye giriyoruz Gürkan. Aferin oğlum. Bravo. İyi. Bravo koçum. İyi Apo. Bravo aslanım benim. Bravo. Bravo beyler. Bravo size. İyi Murat. Evet, son yapıyoruz. Evet. Dinlen arkada. Bravo Gürkan. Aferin Apo. Evet oğlum. Evet, dinlen arkada. Bravo. Aferin. İyi Murat. Aferin oğlum. Bravo. Evet, dinlendik. Aferin. Hazır. Haydi oğlum. Bravo Apo. Aferin oğlum. İyi. Bravo.
Aferin oğlum. Evet. Bekliyorsun beni. Bravo. Çok iyi oldu. Aferin. Bravo. Yük binsin. Bravo. Aferin. Evet. Son iki. Son. Evet. Girdik harekete oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Bravo. Önde. Aferin. Devam. Devam. Bravo. Aferin Apo. Devam oğlum. Evet. Çektik. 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 Bravo. Aferin aslanım benim. Bas. Bas. Son ikiye giriyoruz. Evet. Devam. Aferin. Bas. Bas. Son burada bitecek. Devam et. Çek. Çek. Aferin aslanım benim. İyi dinlen. Bravo. Aferin. Bravo. Hazır. Haydi oğlum. Bravo. Bravo. Aferin Gürkan. Aferin oğlum. Bravo. Bravo. Aferin. Bravo. İyi. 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 Aferin. Bravo. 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 Son. Evet oğlum. Girdik harekete. Bravo. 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 Evet. Aferin Gürkan. Seri. Bravo. Aferin oğlum. Çok iyi oldu. Evet. Bravo. Aferin. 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 Son ikiye girdik baba. Bravo. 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 Evet. Son yapıyoruz, bitiyor. Evet. Aferin aslan. Çok iyi oldu. Bravo sana be.
Oh, bravo Gürko.
Bravo sana. Çok iyi dinlen. Murat hazır. Haydi oğlum. Aferin. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. Aferin aslanım. İyi. İyi. Sona girdik. Evet oğlum. Evet. Girdik geri geri. Bravo. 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 Aferin aslanım.
Şöyle bravo.
Bravo. Aferin. Evet. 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 İyi Murat. Çek. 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 Aferin aslanım. Bravo. Çok iyi. Aferin oğluma. Bravo sana. Son ikiye girdik. Aferin oğlum. Evet. Bravo. Aferin. Bravo. Evet. Son yapıyoruz. Aferin oğlum. Bitiriyoruz burada. Evet. Aferin sana. İyi. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. Gürkan hazır. Haydi oğlum. Aferin Gürkan. Bravo. Aferin oğlum. Evet. Çek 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 çek. Bravo. Aferin oğlum. Bravo Gürkan. Evet. Devam. Devam. Aferin oğlum. Bravo. Devirdik. Evet. Çok iyi oldu. Aynı şekilde devam. Evet. Bozma temponu. Aferin oğluma. Bravo sana. Çok iyi Gürkan. Aferin oğlum. Çok iyi oldu. Bravo sana. Bravo sana. Aferin oğlum. Evet. Son ikiye girdik. Bravo Gürkan. Aferin aslanım. Aferin aslanım. Aferin aslanım. Aferin oğluma. Bravo sana. Evet Gürkan. Devirdik oğlum. Evet, aldık pozisyon. Çok iyi oldu son. Aferin aslanım. Bas. Aferin. Yansın bacaklar. Bravo. Aferin oğluma. Bravo. Aferin oğluma. Sona girdik. Sona girdik. Bravo. Bravo Gürkan. Aferin be sana. Bravo aslanım benim. İyi dinlen.
Oh.
Aferin oğlum. Bravo. Çok iyi. Apo hazır. Haydi oğlum.
Aferin oğlum. Bravo. Aferin Apo. Aferin aslanım benim. Evet, çektik. Çok iyi oldu. Bravo. Tempo iyi. Bravo Apo. Aferin aslanım benim. Evet. Aferin oğlum. Bravo. Devam. Aferin aslanım. Bravo. Bravo sana. Çok iyi. Evet. Evet. Aynı şekilde. Çek, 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 çek. Bravo. Aferin aslanım. Son iki. Aferin oğlum.
Çek Apo abi çek.
Bravo. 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 Bravo Apo. Aferin oğlum. Evet, iyi oldu Apo. İyi oldu Apo. Aferin aslanım. Bravo Apo. Evet oğlum. Evet oğlum. Evet oğlum. Evet oğlum. Sona girdik. Bacaklar şişti. Haydi. Zorla. Aferin. Bravo. Bravo. Bravo Apo. Bravo Apo. Evet oğlum. Aldın pozisyonunu. Çok iyi. Bravo size. Bravo aslanım benim. Bravo. Apo hazır. Haydi oğlum. Evet oğlum. Bravo.
Attın abi.
Aferin aslanım. Bravo.
Bravo abi.
Evet oğlum. Sendeyiz artık. Çek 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 çek. Bravo Apo. Aferin oğluma. Çok iyi oldu. Bravo. Dinlen. Gürkan hazır. Haydi oğlum. Evet, çek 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 çek. Bravo. Aferin aslanım. Bravo. Evet, devam. Aferin oğlum. Bravo. Aferin Gürkan. Çek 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 çek. Bravo. Hemen. Aferin oğluma. Bravo, dinlen. Aferin oğlum. Gürkan hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo sana. Bravo Gürko. Bravo Gürko. Aferin oğlum. Evet, çek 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 çek. Bravo. Evet. Aferin sana. Dinlen. Gürkan hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Evet. Evet. Geldin sona kadar. Aferin. At kendini. Bravo. Bas. At. Aferin. Geldin sona kadar. At. Aferin oğlum be. Bravo sana. Çok iyi Gürkan. Beyler elinize, emeğinize sağlık. Aferin oğlum. Aferin. Vallahi on numara. Haftada bir gün çarşamba günleri inşallah böyle olur. Vallahi bravo. Aferin oğlum. Bravo. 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 Evet. Apo hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Aferin oğlum. Bravo Apo. Evet. At. Aferin oğlum. Bravo. Evet. At. Çok iyi be.
Bravo Apo abi.
Bravo.
Aferin. Bravo. Gürkan hazır. Haydi oğlum. Evet oğlum, bravo, bravo, bravo. Evet, bravo. Aferin aslanım. Bravo. Evet Gürkan. Attık kendimizi. İyi oldu. Bravo. Çek. Aferin. Çek. Bas, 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 bas. Aferin oğluma be. Bravo sana. Dinlen. Apo hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Uzandık. Bravo. Evet aslanım. Çek, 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 çek. Bravo. Hadi Apo. Aferin oğluma. Bravo. Dinle. Apo hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Aferin aslanım. Bravo. Evet. Bravo. Apo çektik. Aferin oğlum. Bravo sana. Bas, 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 bas. Aferin oğlum. Evet, sona girdik Apo. Hoppa. Bravo. Çok iyi. Evet. Haydi oğlum. Aferin Apo. Aferin Apo. Aferin Apo. Evet, attık oğlum. Bravo. Evet aslanım. At, bravo. Aferin Apo. Öne doğru geldik. Attık. Aferin oğlum. Bravo sana. Attık öne doğru. Aferin oğlum. Bravo. Dinlen.